Ağam, ağam çok şükür Ünal gözlerini açtı.
Ha, şükürler olsun.
Şükürler olsun. Çok şükür.
Abin kendine geldi ama senin bana uğrattığın hayal kırıklığından sonra ben kendime gelemedim.
Beklemiyorduk baba. Ayrıca bu Yeşil eskisi gibi değil. Kafası farklı çalışıyor. Sanki ona biri...
Sus! Bir kadını getirmeye gücün yetmedi. Yazık Tufan. Çok yazık. Artık ne itimadım kaldı sana, ne de sözlerine inancım. Sana verdiğim her şeyi geri alıyorum. Doğduğun gün nasılsan şimdi de öyle duruyorsun karşımda. Çırılçıplak. Bu evdeki herhangi bir eşyadan hiçbir farkın yok Tufan.
Baba! Senin ayakta duran, seni de ayakta tutan tek oğlunum ben. Başına bir kötülük gelse koşarak gelecek tek evladın. Yeşil'i sana ancak ben getirebilirim. Ne mezardaki oğlum benden iyi silah kullanır, ne de sandalyedeki oğlum benden hızlı koşar.
Ağam, ağam bir dur.
Sen geri dur Hasret. Sen geri dur. Bana bak Tufan. Daha hiç koştuğunu göremedik. Hiç silah kullandığını da. Sen hep geç kaldın Tufan. Hep geç kaldın. Ünal'ın düğün günü de geç kaldın. Bugün de. Şimdi çıkar silahını, koy masanın üstüne.
Bunu yapamazsın baba. Bu silahı verirken söylediklerin daha dün gibi aklımda.
Ben senin baban değilim. Senin ağanım, ağan. Ben vermişim bu silahı sana. Şimdi de geri alıyorum. Ver. Çıkar şu silahı.
Olmaz. Her şeyimi al, silahıma dokunma.
Ver diyorum. Çıkar şunu. Çıkar şunu.
Ağam, ağam sakin ol.
Olmaz baba. Yapma ağam, yapma.
Sakin ol.
Ver, çekil şuradan.
Ben bir durun. Ağam.
Ver şunu diyorum sana. Çıkar şunu. Tufan, bu silah titreyen ellere yakışmaz.
Öyle mi Cenap Ağa? Madem silahımı alacaksın, o zaman öldür beni daha iyi.
Tufan yalvarırım yapma.
Bırak. Bırak.
Yapma oğlum.
Bırak şunu.
Tufan.
Hadi vur. Vur eşeğe yaramaz oğlunu. Haydi.
Tufan!
Tufan.
Tufan çek elini o tetikten oğlum, yapma kurban olayım.
Çekil sen.
Hadi vur. Vur baba. Ne oldu, acıdın mı bana? Sen basmazsan ben basarım tetiğe. Haydi. Ne oldu? Yoksa elin mi titredi?
Ver şunu.
Tufan kurban olayım, beni sensiz bırakma oğlum, yapma.
Yok. Sen basamayacaksın tetiğe.
Tufan.
Tufan! Aa, Tufan.
Bu silahı bana verirken bu senin onurundur. Önce aileni, sonra kendini koru demiştin. Ne zaman onursuzluk yaparsam silahı geri alacağım demiştin. Çünkü silah nerede bir zayıfın, ne zaman bir kararsızın eline geçerse kurşun bilir ki masum bir insan ölecek. Güçlü güçsüzü ezecek. Ama bil ki ben ne bugün ne de geçmişte onursuzluk ettim. Her şeyimi al benden, silahıma dokunma. Çünkü onurumdan şüphem yok benim.
Oğlum. Tufan. Allah'ım sana şükürler olsun. Ah.
Ağam sen ne yaptın ya? He? Ağam. Ya sen ölseydin ya.
Asıl silahımı alsa ölürüm ben Dilaver.
Ya ağam bir silah için değer mi ya? Başka silah mı yok?
Bak Dilaver, bu silahı belime taktığı ilk günden beri aramızda duruyor. Namlusu bazen ona bazen bana dönüyor. Anladın?
Anlıyorum ağam.
Ha.